Nasıl bir mekana gidiyoruz bakayım. Shelter'a girseydik keşke. Nereye gidiyoruz? Söyle bana, arabaya mı iniyoruz?
Arabaya iniyor.
Kayseri hava indirime bak. Direkt adrese teslim bak. Hop. Şoför koltuğuna. Hadi be. Binemiyor lan.
Arabaya arıyor. Arabaya arıyor arabayı.
Yerde çıkmadı ki.
Oo.
Yok yok. Arabayı aramadı.
Lipovka.
<laughs>
Lipovka. Sisli hava. Evet, yayına yeni gelen herkes hoş geldi arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız.
I got supplies.
Cansınız. Yürü be.
Burada Ali
Yürü.
Attack the mark.
abi.
Geliyorum abi.
Gördün mü işaretini?
Aha. Adam var, dur. Dur, adam var.
I got supplies.
Apav. Öf be. Sıkar var, gelsin buraya biri.
Marked an enemy's death crate. Marked a location.
Mermisini de bıraktım içinde.
Yanındaki evde Ali abi.
Tamam, bir saniye.
Diğerinde. Üst, diğerinde üst katta.
Ayıp oluyor ama ha.
Vay maşallah ne vuruştu be.
Ayıp oluyor ama.
<laughs>
Şey var. Sıkar var. Biri... Bitirme. Bitirme. K98'i bırak. Oy seni. Lan o benim bıçak hakkımdı. Bıçak hakkımdı.
Ali abiye bir şey kalmadı. <laughs>
556 isteyen gelsin yanıma. Hadi bakayım.
Geldim.
Şunu biri alsın.
Ya bir holo molo hiçbir şey bulamadık ha.
Şunu da biri alsın. Tamam mı? Şunu da biri alsın. Görüyorsun. Nasıl paylaşımcı bir adamım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Serbay bir çık gel. Holo vereceğim sana. Çık gel.
Nereye gidiyorum? Denize gidiyorum.
Aha, arkadan atış var.
Aha, aha.
Aha. Dila.
Solumuzda araç var.
Dur.
Araç mı var? Araç. Geldi önümüzde.
Araç var, araç var.
Aha. Sağda sağda, bana perdeleme, beni perdeleme.
Sakin sakin. Sakin, son bir kaldı. Sakin sakin sakin. Dur şey, olay Serbay'ı aldınız mı?
Orada mı? Ulan
Olay kontrolüm altında.
sistemde hiçbir şey görükmüyor ya.
Abi beni perdelediniz orada, ben ölüyordum az daha ya.
Ben arabadan çıkmadım bile. Sonradan indim.
O zaman 556 at bana.
Vereyim mi 760? Ha.
Yok, onu kullanıyorum. Onu kullanıyorum. İkinci silahım yok.
O zaman neye geçiyor?
Ulan bu ikinci silahım yok. Bizim araba yanıyor lan. İn o arabadan in. İn o arabadan.
Bin şunu abi.
Abi.
La ilahe illallah ya.
Yo nenem la ilahe illallah ya. Hoş geldin Finfik.
<laughs> Kızdırma.
Araba yanıyor diyor ya. Biz görmüyoruz sanki.
Ya canına bak, canın arabanın. Ha değiş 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 değiş.
Araba önünüze bakın ha.
Enemies ahead!
Bunun benzini yok ki ben.
Üf be.
Var var, haydi bin.
Hasiyem abi atçı sizi neredesin dedikodunu yapıyoruz. Veya gelesin yırtasın şu kızanları. Erkan Parlak yapıştırasın oradan yıldızları be. Araba değiş. Öf be. Full araba. Yırtarım dağları, engel tanımam aşarım. Hayırdır Davut, bir şey mi diyorsun? Ataş olur yakar. Sel olur yıkarım la. Helal. Evet. Canım arabanın tavanını mavanını çökertti.
Gitti 5,5 milyar masraflara.
Vallahi sen milyon, sen milyar.
Oyun
Sen 3 milyar 750 milyon. Sen.
Benzinliğe araç toslamış solda.
Buralarda bir yerdeler ama.
Ha yok lan.
Sollu gitsene Davut. Oraya gitme, sollu git.
Drop almak istemem.
Nerede drop? Ben alırım.
Al abi önünde işte.
Kanka sen drop'u görmüyor musun? İn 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 in.
Yok, ben görünmüyor drop.
Yok, drop yok.
Nasıl görüm?
Aha çıktı.
Abi siz
Ha.
Dalga mı geçiyorsunuz abi?
görmüyorsunuz. Yok yok, dalga geçmiyorlar. Ali dün beraber girdiğimizde de görmedim.
O Ali abi kamuflajı bana atsana.
Yürü yürü, burada mı atılır, yürü. Davut'a bak ya.
Yo yo inince.
Dalga mı geçiyorsun diyor. Görünmüyor la.
Drop görükmedi ya inene kadar.
He.
Dün Ali şöyle
Aha aha sıçtı.
<laughs> Tamam. Celo eve gel. Öf kastı.
Evet.
Eve gir çabuk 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 çabuk. Üst kat. Celo kamuflajı bir bulursam atacağım, dur. Aha. Tamam giy giy. Giymen yeter. Araç geldi. Dağdan geldi. Hazır. Geldi, bize geldi. Atla.
Atla.
Arkada arkada burada içeride. Ananı satayım ya. Ananı satayım ya.
Lan oğlum nerede? Üst katta mı?
İçeride Ali abi.
Üst katta mı?
Hatta.
Of.
Başka ekip geliyor.
Adam üstte abi ya.
Çıkma, bombalıyorum orayı.
İki kişi var. İki kişi var. Serbay sana.
Bir geldi. Dışarıdan geldi. Bitti.
Celo. Serbay tut Celo'yu, ben can basacağım. Canım hiç yok bak. Ben şu an resmen ölüyüm.
Ya sıçayım böyle işin içine ya.
Yapma, sıkma sıkma. Sakin sakin.
Ben vallahi camdan aşağıya atladım.
Sakin.
Onun canı yoktu kanka en son girenim. Ben onu bayağı bir yokladım.
Kanka M762'nin gücü adına dedim ya. Sen ne diyorsun?
Bu adamlar ne ara girdi içeri? Siz ne zaman çıktınız arkadaş dışarıya?
Biz üst kattaydık biz.
Biz pencereden atladık. Arkalamak için sen atlamışsın aşağı içeri girmiş. <laughs> Tam tersine döndü.
Araç geldi. Araç geldi. Bomba çek.
Ulan senin yeter ya. Cana geliyor biri. Allah be.
Lan.
Yürü be, yürü be.
Celo seni nasıl bitirdi ya?
Kanka bir iki birini de ben aldım onların.
Celo'yu nasıl bitirdi bunlar?
Bomba atmış oraya.
Ya hay arkadaş ya.
Bomba bomba.
Ulan bunu.
Adam oynuyor be, yürü be.
Baygındım. Baygın olduğum yere bomba atmış.
Ümüğünü sıktım onların ümüğünü. Ben ne dedim? Sel olur yıkar. Ataş olur yakarım dedim.
Orada galiba 4 de vardı kanka. O içeride ölen var ya.
Tamam.
Valla bende 6 var bende. Onu biliyorsun. Beni öldür. Eyvallah ciğerim Ferdi. Hoş geldin. Serbay drop oynuyorum. Gel bana. Beni koru. Beni koru.
Geliyorum. Dur dürbünü alayım geleyim. Kanka dürbünü alayım koruyayım seni bir saniye.
Tamam sen ara.
Seni koruyacağım.
<laughs> Bırak.
Arkanda kanka. Ha bak orada.
Evet, zaten hayırlı bir şey vermezsin ha. Irzı kırık. Kanka ben burayı sevmedim. Gelsene benimle. Abi, drop iniyor mu buraya da?
Geliyorum.
Şimdi bak bir şey gelse.
Yaşlı. Şey. Seni cebinden çıkarırım ben. Dur. Serbay gördüm Serbay. 105 95 yönünde, 95 yönünde.
Ha, işaret at.
Bırak işareti ama bırak işareti. 95 yönünde bir adam.
Eyvah.
Bir body yedi şurada.
Eyvah eyvah. Kanka bu taraftan.
Enemies ahead!
Sağlam yedi. Sağlam vurdu vallahi.
Vallahi avuktayım sandım ha, biliyor musun? Şeyi fark edemedim. Hazır mısın? Bitiriyorum o arkadaşı. Yok artık. Şu ağaç, hadi tut orayı, tut.
Enemies ahead!
Tuttun mu? Kaçıyor.
Tutuyorum.
Serbay.
Nerede?
Kaçtı adam.
Serbay soldan açıl.
Gel. Geri gel.
Soldan açılıyorum kanka.
Sen yok, açılma açılma. Hayır gitme.
Açıl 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 açıl.
Gitme.
Tamam gitmiyorum.
Sen gel abi. Sen bana lazımsın şimdi. Sen ölürse ben ne yaparım? Bak bakıyor, mal mal bakıyor, bak oradan bak.
Tamam kanka.
Bir de izleyerek mi bakıyorsun orada? İzle. Oo kalk. Aa bak gördün mü? Sen bana lazımsın. İzliyor izliyor. Koş. Kop gel. Arkandan vuracak. Dikkat et. Arkandan vuracak.
Bakıyorum kanka, kanka sakin.
Sağ sol yap. İki kişiler.
Vuramaz beni, vuramaz o, rahat.
Vurur vurur vurur. İyi vuruyor adam.
Ya sağda Serbay, sağda Ali abi.
Dur bir dakika daha gördüm gördüm kanka ben.
Buraya gel.
Adam sağlam yapıştırıyor oradan.
Beni al.
Yediğimi biliyorum ya.
Arkanda ev var, ev ev.
Beni al. Bu tepenin ardına.
Enemies ahead!
Ne yapıyor? Rushlıyor.
Sağ çaprazındaki ağacı kavra.
Var mı kitin falan?
Adam rushlıyor.
Başlasın.
Ali abi duvar altı gelecek.
Gördüm.
Serbay arkana dön Serbay. Tek aldı. Ali abi soldan açıl. Soldan açıl burası.
Ya. Lan headshot diyor, düşmüyor.
Yedi baya.
Kurtardı arkadaşı.
Can bas, can bas.
Can bas can.
Koru beni. Geliyor.
Gelsin. Gitme gitme, bomba atıyorum oraya gitme.
At kanka, arkaya doğru at.
Ali abi atla solda.
Kanka kaç oraya? Bomba attım.
Tamam at at. Şu duvar dibi.
Atmıştım zaten kanka.
Ya abi siz niye seçemiyorsun?
Sağda sağda sağda.
Geri oyna.
Ayak sesi alıyorum.
Geri oyna. Geri oyna. Geri oyna. Soldan da geliyor. Geç. Avantaja geç.
Soldaki tepeyi alın abi.
Geç.
Hah.
Tepe avantajına geç. Gösterme şimdi kelleyi. Sadece gör. Neredesin? Bomban var mı?
Bitirdin.
Gördüm gördüm gördüm.
Yok kanka, bitti bomba.
Tam şurada.
Enemies ahead!
Tamam.
Hadi lan. Kanka. Ateş etsene. Tık tık. Bekle.
Serbay koruma ateşi boşuna sık.
Evin solunda. Evin sol köşesi kanka.
Gaz geldi. Boost bas.
Oradan baktı.
Boost bas.
Alan dışısınız abi.
Tamam giriyoruz. Boost bas. Gel benimle.
Kanka çok pis gidiyor can.
Oha. Başka ekip var başka yerde. Şimdi onlardan tırsıyorum ben. Gidiyor adam.
Kanka sola açılıyor. Adam sola açılıyor. Ağacın arkasında.
Gördüm gördüm gördüm.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Arkadaşına gitti o zaman.
Çok iyi vuruyor herif ya. Herif iyi vuruyor abi.
Bunu bir vurursak var ya.
Kaç saniye var? 55 saniye. Kanka şurada bak şurası var ya.
Göstermiyor kanka, sağ.
Orada eğime giriyoruz, vuramaz bize.
Enemies ahead!
Sağlı sol.
Koş. Öyle bir şey yok.
Nasıl vuramaz ya? Anamı ağlattı.
Hangi ağaçtır ha bu? Gir eğime.
Alana girmemiz lazım. Yoksa Pertingen.
Ben de onu diyorum işte. Adamla uğraşıyoruz. Alana oynayalım biz. Sal adamı. Gir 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 gir.
Kanka adamı saldım. Sen alana...
Gir, gir. Evet arkadaşlar, sayfamızı takip ederek, beğenip paylaşarak bizlere beleşten destek olabilirsiniz. Haydi bakayım. Gel benimle gel. Peşimden ayrılma.
Kanka alan daralacak.
Sen peşimden ayrılma, gel.
Geldim. Geldim geldim.
Kaç kişi? İki bunlardı.
Toplam 5 kişi kanka.
Şunu bir
Neyse girdik.
önümde. Öyle bir şey yok. Yok. Öyle bir şey yok. Kürüsü nerede bunun?
Bilmiyorum.
İhtiyacın olan bir şey var mı? Oha.
Yok yok.
Yat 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 yat.
Şu kayaya gel. Kanka gel. Bir de sis basıyor abi. Hayırlı işler.
Kanka alan dışı o.
Biliyorum biliyorum.
Orası alan dışı.
Biliyorum abi, dur. Daha var. Bak sislemişler orayı. Sürünme ya. Kalk.
Ben attım o sisi.
Kalk kalk yanıma koş.
Tamam tamam dur.
Sürüngen olma. Yürekli ol. Yırtıl. Eyvallah Yakup, hoş geldin.
Yırtıl. Kanka son 3.
Son 3. Lan M762'yi bıraktığıma pişman oldum işte ya. O adamın lootunu alabiliyor mu? Bomba lazım olacak.
Bomba yok kanka vallahi sis var. Benim yelek kask pert.
Ha, şuradan atış geldi. Abi hepsi mi yatalak bunların ya? Ne kadar yılan varsa bize mi çatar ya?
Yatıyorlar kanka, ben bile vallahi yatıyorum, kusura bakma.
Hıyar. Armut gibi yatıyor orada.
İki kişi kaldı abi.
Aleykümselam Ramazan abi, hoş geldin.
2-2 kaldı kanka.
Serbay sonuncuyu da vur artık be.
O bir armut kafa nerede? Kanka gördüm. Dur dur. Vay be.
Yapıştır gelsin.
Yürü be.
<laughs>
Bana bile bırakmadı.
Ben hiç biliyorsun dayanamam. Hiç dayanamam. Yürü be. Helal. Süpersiniz. Olsun.
Ver coşkuyu kolonlar inlesin.
Olsun.
Ver.
O zaman arkadaşlar size bir Mehter Marşı'yla geliyorum. Bir bakalım şöyle önce bir. 17, 18, 19, 20 leş toplam. Eyvallah güzel. Bir de şuradan bakalım. Hasar 2392 hasar. Çok iyi be.
Kanka.